Evet, Scary Teacher bilardo oynuyor. Hı, hile.
Buralarda.
Bilardo. Hile.
Buralarda.
Hile yaptı. Bak bak.
Score!
Deliği de öbür tarafa çekti. Bir de score diyor.
I ought to enter the Olympics.
Seni üçkağıtçı Scary seni.
Sana göstereceğiz biz ne yapacağımızı.
Sen görürsün Scary.
Anne, o sopa değil de şey yapacağız değil mi?
Efendim.
Yılan koyacağız.
Evet.
Yılanı çekecek, vuracak. Sonra yılan kızacak, onu ısıracak.
Evet. Nereden ısırıyor?
Kafasından.
Evet. Hemen şuradan flütümüzü de alalım.
Küçük gel buraya. Sana ne güzel şarkılar söyleyeceğiz.
Şuraya bak ya. Oraya kadar gitmiyor. Heh. Taktım sepeti koluma. Scary'nin bahçesinde turluyorum. Tıs tıs da bıs tıs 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 da bıs. Çok korkuyorum yılancık senden. Felaket tırstım şu an. Hı. Yılana bak, çok çirkin. Tamam yapın bir yılan da bu kadar da çirkin olmaz ki ya.
Evet ya. Bu kadar da çirkin olmasın.
Yani değil mi?
Hop.
Nerede o? Aşağıda.
Birisi yukarıda.
Ne yukarıda? Ne yukarıda? He, biz yukarıdayız, o aşağıda değil mi?
Hı hı.
Evet. Ha, dışarı çıktı, çok güzel.
Ve çok iyi.
Kaç buradan da. Banyosu buradaydı. Hops. Baksana yılanı şey uyuttuk, sihirledik. Dümdüz oldu. Sopa gibi oldu yılan.
Evet.
Tıkari ne yapıyorsun Tıkari?
Spor, spor yapıyorum.
Sporcu Tıkari.
Dikkat.
Sen gelme, biraz daha spor yap, tamam mı Tıkari?
Yok, bu kadar spor yeter bana.
Ya yetmez. Tıkari neredeydi bunun şeyi? Ay, yanlış odaya girdik. Şuradan.
Hmm.
Ya, uykun mu geldi Tikari? Gel gel uyuma, oyun oyna gel. Heh, tamamdır. Girdim içeri girdi. Tikari. Gel.
Tıktım seni de kare. Çok uyuşuk değil mi anne ya?
Gel sana bir sana şüpmişim var Tikari gel.
Anne.
Aha geldi bak oynuyor.
Anne. Sigarada çok şey değil mi?
Aha ne oldu elimdeki diyor. Çubuk ne oldu diyor. Aha. Çubuğu canlandı. <laughs> Istaka mıydı o? Istaka diyorlardı herhalde ona. Kovalıyor. <laughs> İyi spor yaptı. <laughs> Evet arkadaşlar, zafer bizim oldu.
Evet.
Lütfen videolarımızı beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmuyorsunuz arkadaşlar. Kaç like istiyorsun Mert bu videoya?
Bir milyon.
bir milyon like istiyormuş Mert bu videoya. <laughs>